Kızlar, prensesler, size bugün bir sürprizim var.
Efendim anneciğim. Aa neymiş neymiş?
Bakın size ne aldım Yağmur, al gösteremiyorum, elim dolu dolu dolu.
Aa ne kadar güzel bardak.
Neymiş o? Yağmur neydi bu? Kral Şakir. Kral Şakir bardağı aldım.
Ne kadar güzelmiş ya.
Yaprak içi boş ama.
Yeşil renk.
Neydi Yağmur bunun adı? Bunun adı neydi?
Şakir.
Şakir mi onun adı?
Evet.
Ha, Necati kimdi?
Hani bir tane mor. Bir tane mor var ya fil.
Evet, güzel mi?
O.
Fil, he. Ama yaprak bizim bardaklarımız boş. Ne yapacağız Yağmur?
Ya içine bir şey koyalım, içmek istedim.
Ne koyalım, ne koyalım, ne koyalım?
Meyve suyu.
Mesela vişne suyu olur mu Yağmur? O zaman hadi kalkın.
Evet.
Tamam gel gel gel, kardeşine de yardım et. Yağmur kaçma, gel gel.
Ay kardeşim.
Tut bakayım hadi. Hadi yürüyün yürüyün. İçini dolduralım, koşun bakayım. Hadi yaprak. Aferin. Ay bekleyin beni. Ay. <laughs> Koş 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 koş. Evet, burada vişne suyunu hazırladım ben Yağmur.
Evet.
Sen şimdi şöyle geç bakayım şu tarafa.
Tuzu şimdi dolduruyorum.
Ne oldu yaprak, ne oldu? Ablası açsana, yardım et yaprak.
Tamam ver ablacığım, hemen açalım. Aa seninkisini açmayı mı unutmuşuz ya?
Ya unutmuşuz yaprak.
Evet açtık.
Yaprak da bekliyor.
Önce acaba bana mı doldursam bana mı?
Evet. <laughs> Yaprak ne oldu? Pozu veriyorsun sen böyle. Hı?
Önce küçüklere yaprağı.
Önce küçüklere dol. <gasps> Aa, yaprak bak bak bak. Bakalım dolunca nasıl olacak? Şakir nasıl görünecek? Ay. Ay çok heyecanlı.
Tamam.
Oo, çok doldurduk ya.
Çok güzel.
Şöyle kapağını da kapat Yağmur.
Ben kapatayım.
Sıkı kapat bak, yanlışlıkla açık bırakma, döker kardeşin.
Tamam tamam. Sıkıca kapatalım şöyle.
Abla doldurdu mu sana?
Evet. Aldım.
Bakalım. Ver bakalım şöyle.
Şimdi kendime dolduracağım.
Ah. Bak bakalım tadına.
Evet.
Taşıyabilecek misin? Doldur. Oo.
Dolduruyoruz.
Çok mu ağır yaprak? Taşırsın inşallah.
Çok severim vişne suyunu da.
Ne var kızım orada? Güzel mi yaprak?
Evet. Kapatalım vişne suyumuzu.
Evet, sen de güzel kapat.
Alalım.
Aferin. Şimdi ne yapacağız?
Hemen
Çıkacağız bahçeye, salıncağımızda sallana sallana meyve sularımızı içeceğiz.
sana sallana keyif yapacağız. Keyif yapacağız güzel güzel.
Hadi bakalım o zaman ne yapıyoruz? Koş!
Gel hadi.
Marş marş marş. Haydi gidiyoruz. Bekle ablası, yaprak geç kaldı, dur.
Ay, seni mi unuttuk ablacığım?
Bekle bekle bekle, geliyor.
Koyalım.
Gel gel, ben tutardım ya. <laughs> Onu da koyalım. Yaprak geç salıncağa, abla sana verecek. Hadi bakayım.
Gel ablacığım. Dur ben seni çıkartayım, dur. Ne kadar ağırsın kız.
<laughs> Aferin. Sen getir hemen meyve sularını.
Şimdi.
Şöyle kızlarım biraz keyif yapsınlar. Aa evet.
<laughs>
Yavaş. Yağmurcuğum sen de yanına otur.
Evet.
Hop aldım bunu.
Ay, alalım.
Evet.
Gösterin bakayım bardaklarınızı bana. Şöyle bir gösterin bakayım. Ama hiç görünmüyor Şakir. Yaprak sen de göster bakayım. Dur bak şöyle. Heh, şöyle yap. Tamam, uzat bakayım. Süper. Güzel mi? Beğendin mi tadını?
Evet evet, çok güzelmiş ya.
Kızlar beğendiniz mi?
Anne bak ne kadar güzel değil mi?
Beğendin mi Yağmur?
Evet çok beğendim.
Yaprak sen beğendin mi?
Kral Şakirli. Çok güzel.
Ay ben de çok beğendim.
Üstünde de hadi yapalım yazıyor.
Ne yazıyor? Ay okumamıştım onu.
Hadi yapalım.
Aa vallahi hiç dikkatimi çekmemişti Yağmur. Bakayım Yaprak.
Ben de şimdi dikkatimi çekti.
Yaprak okuma yazmayı bilmiyor tabii. O yüzden okuyamıyor. <laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi?
Bende de hadi yapalım yazıyor.
Canım çok istedi Yağmur.
Efendim.
Şöyle alsam bir tadına bakabilir miyim?
Bak bak. <laughs>
Ne oldu? Çok güzel değil mi?
Ay evet. İç iç dökülmesin.
Ay vallahi çok beğendim. Dur dur tadına bakacağım. Şöyle bir bakayım. Ay çok güzel görünüyor. Bakayım.
Güzel mi?
Oh çok güzelmiş. Serin serin. Bakayım seninkisine de.
Aynı normalde de.
Yaprak seninkisi de aynı anneciğim. Al hadi al. Aynı aynı. Farklı değil.
Çok güzelmiş ama ya.
Güzel mi? Beğendin mi?
Şöyle gösterelim arkadaşlara da.
Hı? Tamam, gördüler herhalde arkadaşların. Siz beğendiyseniz ben daha çok mutlu oldum Yağmurcuğum. Hadi güzel güzel burada meyve sularınızı için. Kardeşine dikkat et.
Tamam tamam.
Sakın başka bir tarafa gitmesin, tamam mı? Tamam mı Yaprak? Sana söylüyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sen biraz yaramazlık yapıyorsun çünkü kaçıyorsun sağa sola. <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.